Selamlar, sevgiler, sevgili boğa burçları. Hoş geldiniz Temmuz ayı kahve falımıza. Sizler niyetlenirken, dileklerinizi tutarken ben de odaklanayım istiyorum. Burada bakın çok güzel bir görüntü var. Yani yoruma müsait ama güzel olup olmadığını anlayacağız. Şurada var. Biraz şu kısım bana gizlenmek istediğinizi, ortalarda görünmek istemediğinizi, şu kısım çok neşeli olduğunuzu, şu, şu kısım e, ortada da bir yüz var, yanda da bir yüz var. Şu kısımlarda biraz çileler var. Hayatınızdaki çileli dönemleri artık bir eteklerinizden dökmek, e, onları bir atmak isterken e, yine ayağınıza hani ayak bağı olan insanlardan nasıl kurtulacağım, e, tam kurtuldum diye düşünürken bir bakıyorsunuz yine ve yine haberleri geliyor. <clears throat> Biraz esnedim. O yüzden sesim biraz tuhaflaştı. Üzerinizde şöyle bir ağırlık olabilir. Yani nazar ağırlığı ya da böyle hani derler ya üf, üstün, üstümde ölü toprağı var gibi. Böyle yani benzetmek gibi olmasın ama hani halsizliğin biraz ilerlemiş hali. Bunu atmak istiyorsunuz. Bakın acayip şekilde üzerinizden atmak istiyorsunuz. Neşelisiniz, mutlusunuz. Ee, ve güzel şeyler hissediyorsunuz. Güzel şeyler yaşıyorsunuz. Ama burada bir birkaç kişinin hayatınızla böyle enerjinizle oynadığını düşünüyorsunuz. Ve bu yüzden burası bana uzaklara gitme isteğinizi, uzaklara gitmek durumunuz olacağını, e, böyle bir e, sanki dertleşmek istediğiniz bir e, ne bileyim bir kabir, bir ziyaret, birileriyle ya da denizi seyretmek. Buradaki bu manzara bana onları hissettirdi. Biraz böyle konuşmak. Sanki çocukluğunuzdaki e, bir dedeniz mi, bir sevdiğiniz, sizi seven, oyun oynatan birinin hayali. Belki onu mu kaybettiniz, ona mı üzülüyorsunuz? Bakın çok zor açıldı. Dileğiniz inşallah gerçekleşsin. E, ne dilediyseniz, ne istediyseniz bana biraz daha böyle özgürlük, birazcık daha sağlık istediğinizi, güç toplamak istediğinizi hissettirdi. İnşallah dilekleriniz gerçekleşir. E, biraz da e, çabayla ve e, önünüze çıkan fırsatları değerlendirmeniz gerekiyor. Hani e, şey misali, biraz sizde şunu hissettim. Önünüze çıkan fırsatların böyle gerçekten iyi geleceğini düşünerek e, konuşmuyorsunuz da sadece böyle dikkatinizi vererek konuşmuyorsunuz. Birazcık daha dikkatsiz, birazcık daha böyle üstün körü ilgileniyorsunuz bazı şeylerle. Yani he olur, olsa da olur, olmasa da olur ama o, o şey sana şifa olabilir. O şey seni iyileştirebilir. Birazcık daha incelemen gerekiyor burada.
Ee, çok boş vakit harcamak istiyorsun. Diyorsun ki boş boşa böyle uzanayım, dinleneyim, yatayım, kimseyle konuşmayayım. Sonra bir an bir enerji geliyor, birazcık daha iyisin. Ee, böyle belki üç gün çalışmıyorsun, üç günlük bütün çalışman gereken işi bir güne sığdırıyorsun gibi hissettim. Çok yoruyorsun kendini, vücudunu yoruyorsun, bedenini yoruyorsun, ağır işler mi yapıyorsun, beyin olarak mı ağır işler yapıyorsun? İkisini ayırt edemedim. Belki hepiniz de farklı farklı olduğu içindir. Evet sevgili boğalar. Şu an beni dinlemek bile istemediğinizi hissettim, biliyor musunuz? Hani böyle çok nadir olur bu. Belki çok kaç yüz fincandır hiç hissetmemiştim böyle bir şey. Böyle istemediğiniz, üf, ben de güzel bir şey çıkacak zannettim diyeceğinizi hisset, dediğinizi hissettim. Şurada bir yirmi beş var gibi. E, yirmi beş yaş sizin dönüm noktanız. Yani yirmi beş yaşındaysanız ya da ön, e, geçtiyseniz ya da gelmediyseniz bu yirmi beş yaş sizin dönüm noktanız söyleyeyim. Hepiniz için e, bir hayatınızdaki kararları gözden geçirmeniz. Ya, ya yirmi beşe gelmediyseniz hazırlıklarınızı yapın, muhteşem bir dönüş. yirmi beş yaşındaysanız önünüze çıkan fırsatları değerlendirin. yirmi beşi de geçtiyseniz yirmi beşte yaşadıklarınız için pişman olmayın. Sadece ders alın ve onların üzerine inşa edebileceğiniz çok güzel bir hayat inşa edin. Ee, dediğim gibi hayıflanmak, üzülmek, kızmak hiçbir şeye çare değil. Bazı parayla ilgili bazı şeylerin size gelmediğini düşünüyorsunuz. Çok çok yoruyorsunuz kendinizi çalışırken. Hani e, kolay gelmesi gereken, akışta kolay gelmesi gereken bir e, para akışının birazcık zorlandığını düşünüyorum burada. O yüzden sizin e, daha az e, kafa yorarak çalışmanızı tavsiye edeceğim. Yani mükemmelliyetçi yapınızdan biraz vazgeçerek. Mesela bir yerde çalışıyorsunuzdur, oranın mutfağıyla ilgileniyorsunuzdur, mükemmel olsun, mükemmel. Bir yerde işte ne bileyim muhasebesiyle ilgileniyorsunuzdur, tek tek böyle en ince detaylara kadar belki gece on ikiye kadar kafayı patlatıyorsunuzdur. Ne bileyim belki bir ev hanımısınızdır, her şey mükemmel olmalı diye evle o kadar uğraşmaktan hayatı kaçırıyorsunuzdur gibi hissettim. Belki de uymayabilir. Ama bunlara dikkat edin. Bunlar uyarıdır. Hayatınızdaki birinin böyle bir rahatsızlığı, kolesterol mü diyeyim, bir şeyleri tavan yapmış. Onlarla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Bir hastanızın sıkıntılarıyla, yani üzüntüleriyle, belki hayatınızdaki kişinin yakınları bir şeyle. O biraz sizi e, yıpratıp üzmüş olabilir. Üz-, e, yani biz Temmuz için konuşuyoruz ama ben şimdiki zamanmış gibi konuşuyorum. O da alışkanlık.
Ee, dediğim gibi kafanızı o kadar yoruyorsunuz ki bazı şeyler için. E, hayatınızdaki birçok şeyi de böyle e, küçükken büyütüyorsunuz. Ona dikkat edin. Her şeyi kolaylaştı, kolaylaştırın kafanızda. Yani sizin bu fincandan almanız gereken en önemli ve neredeyse tek dikkat etmeniz, dinlemeniz gereken şey şudur. Zorlaştırmayın, kolaylaştırın. Akışa bırakın, teslimiyete geçin. Bırakın, e, zaten e, kolaylıkla gelecek olan şeyleri zorlaştırıyorsunuz. Zaten kolaylıkla geliyor. E, başarılı, e, çalışkan insana enerjiler de yardım eder. E, söylemek istediğim bu. Bir de kendinizi böyle e, başarılı göremiyorsanız şayet bazı şeyleri yaparken, e, ortaya çıkarken böyle hani belki sosyal medyada bir iş yapacaksınız, belki iş yerinizde, belki e, bir, bir şey çıkaracaksınız, bir marka ya da başka bir şeyle ilgileneceksiniz ya da akrabalarınızın arasına gideceksiniz. Korku var içinizde. Acaba, acaba korkusu. Yani acaba akrabalarımdan zarar görür müyüm? Acaba akrabalarımın yanında işte beni yadırgarlar mı? Beni eleştirirler mi korkusu. Böyle relax olun, rahat olun. Hmm, e, konuları değiştirin. Konuları onların üzerine döndürün. Düşünsenize sürekli size soru soruyorsa sen ona soru sor. Sendeki e sen ne yapıyorsun? Bir daha sana dönüyorsa bir daha soru sor. Konuyu değiştirdiğini anlasın. Ya da aman benden çok konuştuk, sizden siz ne yap, neler yapıyorsunuz, ne var ne yok deyin. Tamam mı? Eğer sıkıntınız buysa çok basittir bunu çözmek. Ama görmek istemediğiniz insanları görmek istemediğiniz için gitmek istemiyorsanız o ayrı bir şey. Ama eninde sonunda o insanlarla karşılaşmazsınız. Hayatınızda başka insanlar çekersiniz. O olayı çözmeniz gerekir. Bekarlar için de böyle bir büyük bir evlilik teklifi var ama sanki istemiyorsunuz. Biraz böyle yapışkan biri mi? Biraz e, yapışkan derken yani belki sizi çok seviyordur. Belki çok hmm, düşkündür. Belki çok e, sevgisini böyle belli eden biridir. Ama siz soğumuşsunuz gibi geldi bana. Siz biraz böyle sizi yıpratmış, üzmüş, duygularınızı incitmiş. Belki hani ilk onun, yani sizin ilk ilişkinizdir, karşıdakinin değildir. Belki sizin ilk evliliğinizdir, karşıdakinin değildir. Ee, belki size çok zor, abes gelen şeyler, kötü gelen şeyler karşıdakine gelmiyordur. Karşı taraftakinin açısından bakılacak olursak bu böyle. Ama siz e, birçok şeyi örtbas etmişsiniz. O yüzden karşı taraf bunları zamanında anlamamış, ondan kaynaklanmış.
Su kenarlarında yürümeyi seviyorsunuz. Size enerji veriyor ya da verecek. Buna dikkat edin. Enerjinizi böyle atın. Biraz kirlenin. Nasıl kirlenin? <laughs> Ne kadar kötü bir komik bir şey o. Biraz böyle üzeri, yani topraklanın. Elim çamur oldu, ayağım çamur oldu diye ya da titizlenmeyin. Böyle biraz topraklı haşır neşir olabilirsiniz. Enerjinizi atarsınız. Çünkü size iyi gelecek olan bir şey gibi duruyor bu buradan. Biraz uzak kalmışsınız. Sanki bana uzun zaman güneş görmemiş ve biraz bedeninin de buna ihtiyacı olan biri olduğunuzu hissettirdi. Belki de birinizle uyumlandık. Ee, artık çevrenizdekilerin kalbini kırmaktan kaçınmadığınızı, kaçınmayacağınızı hissettim. Birazcık daha böyle iğneli laflar kullanacağınızı hissettim. Ee, üzerinizden de böyle ağırlık varsa böyle kapı kenarına bir e, kaseye ya da kapının kenarına biraz tuz koyun. Kaseye koyun. Ee, üzerine de su koyun tuzun. Sonra o bir on iki saat dursun. Ee, size şifa gelecek bir enerji geldiği için bu açıklamayı yapıyorum. Sonra onu böyle on iki saat sonra, yani doldururken de niyetlenirken de kapının kenarına koyarken de evin içerisinde kapıya yakın bir yere koyun. Ee, evinize gelip gidenlerin enerjisi sizi rahatsız etmiş olabilir. Ondan sonra onu koyarken evimdeki bütün kötü enerjiyi çeksin, bütün evim ferahlasın. Böyle güzel niyetlerde bulunun. Sonra onu götürüp on iki saat sonra lavaboya dökün ve bütün sıkıntılarım böyle aktığı gitti ve e, şükürler olsun deyin. Tamam mı? Oldu, oldu, oldu. Bu size çok iyi gelecek sevgili boğalar. Güzel bir ay geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.